Ve maç başladı arkadaşlar. İki tarafta birbirine centilmence başarılar diledi. Bu maç kimler arasında arkadaşlar? Hakimler ve savcılar arasında son derece heyecanlı bir maç olacak. Bakalım bu maçın detayları neler olacak sevgili arkadaşlar. Taraftar son derece coşkulu, tezahüratlar oldukça canlı, ortam, ambiyans şahane. Evet, şu anda maçın anlatımına ben geçiyorum ve detayları veriyorum. Hakimler ve Savcılar Kurulu, Kurulu bir futbol sahası görüyorsunuz. Sahanın bir tarafında bakın bir daire içerisinde hakimler, diğer daire içerisinde yine hakimler. Demek ki iki daire halinde çalışır. Burası önemli. on üç üyeden oluşur ve iki daire halinde çalışır. Evet, on üç üye saysanız bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on bir. Hocam hani on üçtü? on bir, on iki ve on üç. Peki bu üyeleri kimler seçer? Arkadaşlar iki tarafına teknik direktörleri, saha kenarında T B M M, sırtında yedi yazıyor, elinde T cetvel. yedi kişiyi T B M M seçiyormuş. T B M M'nin ait olduğu efendim sahayı görüyorsunuz. Sahanın diğer yarısı Cumhurbaşkanı kulübesinin amblemini görüyorsunuz. Cumhurbaşkanı sırtında dört yazıyor. Demek ki dört üyeyi de Cumhurbaşkanı seçiyor. Maç oldukça heyecanlı geçecek. Peki maçı kim yönetiyor? Maçı Adalet Bakanı yönetiyor. Adalet son derece adaleli ve boynuna kravatı özellikle koydum. Bakın burada bir resmiyet kazandırdım. Sadece hakem e, kıyafeti olmasın diye. Elinde de et var arkadaşlar. Adaleli et tutuyor. Kim yönetiyor maçı? Adalet Bakanı. Ne diyor? Doğal besleniyoruz canım, ondan dolayı kaslıyız. Doğal besleniyoruz da neye vurgu yapıyorum? Adalet Bakanı kurulun doğal başkanıdır. E peki yardımcısı, bakan yardımcısı doğal üyedir. Bakın burada kimi görüyorsunuz? Sahada on üçüncü kişi, elinde bir terazi, Adalet Bakan Yardımcısı. Adaletin sembolü nedir? Bir terazidir. Bir tarafında futbol topu, diğer tarafında et, adalet. Ne diyor? Sahada on üç kişiyiz. O zaman Adalet Bakanı doğal besleniyoruz derken doğal başkan, yardımcısı ise doğal üye arkadaşlar. Sakın karıştırmayın. yedisini T B M M seçiyor. Efendim dördünü kim seçiyor? dört kişiyi ise Cumhurbaşkanı seçiyor. Peki maçın süresi ne kadar? Maçın süresi doksan dakika değil. Maçın süresi tamı tamına dört yıl. Ne demek istiyoruz? Üyeler dört yıllığına görev yapar diyoruz. Peki Hakimler ve Savcılar Kurulu ne iş yapar arkadaşlar? Kısaca şöyle söyleyeyim. Hakim ve savcıların görevlerini kanun ve yönetmeliklerle genelgelere ve kurul e, uygun olarak yapıp yapmadıklarını denetler. Dolayısıyla e, hakim ve savcılarla ilgili birçok işe nezaret eden Hakimler ve Savcılar Kurulu'dur. Ancak sizin bilmeniz gereken bilgiler bu kadar, yoksa daha fazla detayları da var. Peki hocam, bunu boş bir sayfada görebilir miyiz? Tabii ki. Ne vardı arkadaşlar? Ben hemen yine taraftarın sesini açayım, coşkulu olsun. Evet, maç heyecanı, futbol sahası vardı. Saha iki yarı sahadan oluşuyordu. Bir daire, iki daire halinde çalışırdı. Bir dairede yedi kişi vardı. Burada dört kişi vardı. Ve saha kenarındaki kulübeler, efendim T B M M kulübesi, elinde T cetvel vardı, sırtında yedi yazıyordu. yedi kişi T B M M seçiyordu Türkiye Büyük Millet Meclisi. Sahanın diğer tarafındaki kulübede Cumhurbaşkanı amblemi vardı. Onun da sırtında ne yazıyordu? dört yazıyordu. dört kişi de Cumhurbaşkanı seçiyor. Etti mi sana on bir? Evet. Peki bu maçı kim yönetiyor? Adaleli, adaleleri olan, kaslı olan Adalet Bakanı. Bir elinde top, bir elinde et. Adalet. Ve ne diyor? Doğal besleniyoruz, yani doğal başkan. Peki Adalet Bakan Yardımcısı neydi? Adalet Bakan Yardımcısı da doğal üyeydi. Elinde terazi vardı. Birinde futbol topu, <laughs> birinde de et. Adalet Bakanı Yardımcısı da doğal üye. Bu maçın süresi ne kadar arkadaşlar? Tamı tamına dört yıl. Yani Hakimler ve Savcılar Kurulu üyeleri kaç yıllığına seçiliyor? dört yıllığına seçiliyor. Bakın burada kırmızı siyah bayrağı görüyorsunuz. Genelde hani cübbelerin rengini verdim. Cumhurbaşkanlığının bayrağını görüyorsunuz. dört kişiyi seçtiğini, ağırlığın T B M M'de olduğunu. Hatta biri diyor ki ne, dört yıl mı? dört yıl mı e, maç yapacağız ya da görev yapacağız'a vurgudur diyorum. Ben Mehmet Eğit, oldukça heyecanlı bir maç sunumu yaptım. Bir başka maçta, pardon bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Peki hafıza teknikleri size ne sağlayacak? Gerçek sınavda karşılığı var mı? Yapılan teknikler çıkmış sorularla örtüştürüldüğünde nasıl katkı sağlıyor? Bakın arkadaşlar, iki bin yirmi K P S S sorusuna bakabiliriz. Adalet Bakanı aşağıdakilerden hangisinin başkanıdır diye sormuş. Artık bu teknikten sonra bu soruyu cevaplamak hiç de zor olmaz. Adalet Bakanı, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu, Anayasa Mahkemesi, Yüksek Seçim Kurulu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu ya da Sayıştay. Teknikten de hatırladığımız gibi çok basit oluyor. Adalet Bakanı, Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun başkanı. Tabii bu çıkmış soruların birebir aynısı değil. Ufak bir değişiklik yaptım telif hakkı doğmasın diye. Bakın aynı soru ne zaman çıkmış? K P S S iki bin dört on dört tarihinde de aynı soruyla karşılaşıyoruz. Buradan çıkan sonuç nedir? Demek ki daha önce çıkmış soruları muhakkak çözmek lazım. Çünkü bu soruların benzerleri yine çıkıyor. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Başkanı aşağıdakilerden hangisidir ki? O zaman Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'ydu. Daha sonra sadece Hakimler ve Savcılar Kurulu'na dönüştürüldü kurulun adı.
Efendim Başkanı, Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı, Danıştay Başkanı, Adalet Bakanı, Anayasa Mahkemesi Başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Başkanı, tabii ki bugünkü adıyla H S K'nın başkanı yine kimdir? Adalet Bakanı'dır. Dolayısıyla hafıza teknikleriyle bu soruların çok rahat çözüldüğünü göreceğiz. Diğer tekniklerde de çıkmış sorularla bu şekilde karşılaştırma yapacağız.